Rehberliğinde onlar yürüyecekler Hayat kardeş.
Tamam, yani bu Milenyum Krallığı zamanında kilisenin görkemi, kilisenin ışıltısı.
Doğru. Evet.
Yusuf kardeş, şimdi 10. ayetten başlayarak tekrar okuyacağım. Ve sonra sizden bu ayet üzerine yorum yapmanızı isteyeceğim. Evet, sonra melek beni ruhun yönetiminde büyük yüksek bir dağa götürdü. Oradan bana gökten Tanrı'nın yanından inen ve onun görkemiyle ışıldayan kutsal kenti Yeruşalim'i gösterdi. Kentin ışıltısı çok değerli bir taşın, billur gibi parıldayan yeşim taşının ışıltısına benziyordu. Büyük ve yüksek surları ve 12 kapısı vardı. Kapıları 12 melek bekliyordu. Kapıların üzerine İsrailoğullarının 12 oymağının adları yazılmıştı diyor. Evet Yusuf kardeş.